Arkadaşlar önce benim kedilerin kumunu temizledim. Sonra Bıcırık'ın kumunu temizledim. Hatta Bıcırık'a şey maması vermiştim. Kıyılmış mama kustu. Bugün de o yemiyor. Buraya kustu. Birazını da şuraya kustu, temizledim. Yavrularımı da yerini değiştirdim. Yani yastıklarım kirlenmiş. Onu değiştirdim. Örtü serdim böyle yumuşak. Onların kumlarını da temizledim. Mamalarını, sularını. Yaş mama da verdim. Anneleri birlikte yediler. Şu birbirine benzeyen sarıların ikisi hemen beni karşılıyor bir tanesi. Hemen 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 şey yapıyor. Geliyor yani. Girme aşkım, girme içeri kedi kedi. Girme aşkım. Böyle şimdilik daha bir iş yapamadım işte geldiğimden beri. Ancak koşturdum. Şu yavru durgun gibi geldi bana biraz. Uyuyor mu bilmiyorum da. Bir de şu. O da durgun. O da siyah olan da. Şu üçü canlı ama. Uykuları mı vardı öyleler bilmiyorum. Akşama kadar göremediğim için. Birazdan tarayacağım, bir tarağıyla çay demledim. Benim yavrumda nesi var bilmem. Anne kaç gündür yemek yediremedim. Bir faraştan mama çıktı şeyin altından. Sağa sola dökülen. Hiç yemiyordu anne. Vallahi kurudu kaldı. Bunu da göstereyim. Bak Bıcırık'ın yaş mamasını yeme. Ben iddiayla Bıcırık yemeye başlar inşallah. Ben size verdim. Bir sürü yediniz siz. Annenin bir deri bir gemik arkadaş. Bak. İskeleti sayılıyor. Hiç hali yok. Demin dişlerine baktım. Hiç bir sarılık falan yok yani. Kırmızılık yok. Sıkıntı yok. Bilmiyorum niye böyle oluyor. Gönül abla oğlu Allah razı olsun. Aynı gün içinde Gönül abla ve İlhan abi kedilere şey gönderdiler. Gönül abla para olarak gönderdi. O şeyi görünce dayanamamışlar. Bir sürü kurt kusmuşlardı ya, kancalı kurt mu diyorlar ne? Kaç tanesine denk gelirse parazit aşısı yaptıracağın, iç dış parazit. İlhan abinin gönderdiği şeyde gelince gayrı artık artanla da onunla. Çünkü 800 biri, yalan konuşmayın, 750 mi 700 mü biri. Yani iç dış parazit 800, 750'de biri. Toplamda 800 800 kaç ediyor? 1600, 800 700. Yani 1500 gibi bir yapıyor bir kedi. Düşünün yani. Kaç tane yaptırabilirsek yaptırmaya çalışacağız işte. Veterinere götüreceğiz işte. Gönül abla da 100 euro gönderecek. Yani göndermiş de eşim alacak onu PTT'den.
O kaç tane gelirse işte ona da yaptıracağım veterinerde. Geri kalanları da o İlhan abi bir şey göndermiş bitkisel. Kaç tanesini de gelirse yaptırmaya çalışacağım. En azından 3 ay daha bir rahat ederli. Çok büyümüş. Çünkü ben 6-7 ay yaptıramadım. Yalan söyledim. Yani en son bir veterinerde çok pahalı diye normal kedi maması satılan yerden 50 TL'lik bir şey aldıydım. Tanesi 50 liraydı. Bir faydası olmadı demek ki. Çünkü hiç kurt gibi bir şey atmadılar arkalarında. Bilmiyorum arkadaşlar böyle. Her yer her yerde leş gibi. Yavrum hadi mamanı ye anneciğim. Kızımın maması suyu orada. Onların orada. Daha şey yaşı da buraya koydum temizleyken. Ay yavrularım. Geldi bunları dışarı bırak. Geçen gün izin olduğum gün mama aldım, aşağı doğru geliyordum bir marketin köşesinde bunlardan bir tık daha büyük yavru kedi. Sipsiyah. Üstte de biraz ileride 7 yavrulu anne kedi vardı. Onun değil ama. Şimdi onun altında koyayım mı koymayayım mı kararsız kaldım. Elimde yaş mamadan açtım dedim, birisi de o ne su diyormuş. Yani çocukla alıyorlar, seviyorlar. Bırakıyor ya başka bir yerde anadan ayırıp. Bazı anneler izin vermiyor. Bazı annelerin umurunda değil, oyuncak niyetine göre. Biraz dar ağacın her yerleri pire. Ne kadar dararsan dara bitmiyor. Pire tarağına da gelmiyor. Daha pire de küçük. Tarağın arasından çıkıyor. Beni nasıl dinliyorlar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bıcırık dışarı çıktı. Eyvah eyvah. Bıcırık. Bıcırığı bulun yoksa hemen şeye gider arkadaşlar. Şuraya çıkıverdi geçen gün. Bıcırık. Eyvah eyvah. Nereye saklandı bu? Bıcır. Bıcır. Bıcırık. Yere girdi. Sarı kızgınlıktan dolayı kedileri satışıyor. Ona da gece çığlık çığlık atıyorlar. Ne edeceğimi şaşırdım ya. Bir 10 gün falan içinde onu da kısırlaştıracağım. Vazgeçemeyeceğiz. Sokağa salsak ayıramaz. Bir de bugün veterinerimiz bir şey paylaşmış. Akşamüstü gördüm. Ha, Bıcır tuvaletteymiş. Ay çıkmamış. Aynı benim kaybolan sarım başka birisi kaybolmuş. Kayıp kedi aranıyor yazıyor. Aynı kaybolan sarımın şeyi arkadaşlar. Resmi. Benim kaybolan bir sarım var diye biliyorsunuz. Aynısı.
Bize çok yakın bir yerde yani. Demek ki büyük ihtimal kedim onları aldılar. Bilemiyorum. Veterinere yazdım. O kişiye sorun. Heh, bıcırık yemeye başladı. O kişiye sorun, çocukluktan mı yetiştirmiş o kediyi yoksa sonradan mı bulmuş yazdım. Bakalım yarın ne cevap verecekler. Çünkü bize çok yakın bir yerde yani şey kaybolan yer. Bir de şöyle bir durum var. Demek hapsettiler. Belki de paşayı da çaldılar. Bir de şöyle bir durum var. Sarı hiç insanlardan kaçmıyordu. Paşa mesela insanlar asla tutamıyordu paşayı. Ama sarı hiç böyle kabadayı kabadayı yürüyor. İnsanların arasından geçiyor. Öyle bir korkusu yoktu. Tutulabilecek bir kediydi. Şuna baksana, şeyin altından dünyanın maması çıktı. Yemedi günler attım gayrı. Yemedikçe taze verdim, yemedikçe taze verdim. Yemedi. Hele şükür iyi yapıcırım. Aklım çıktı kusunca. Ondan sonra işte bunda da yattılar. Anneleri biraz rahat etsin diye 5-10 dakika dışarı salıyor ama kıpırdama yatıyor orada. Her neyse işte erkek kedi o da sarı gibi. Erkek kedi bir de şey aynı yüzünün şekli de aynı. Almış olabilirler yani. Bilmem. Böyle geldi bana arkadaşlar. Ya fırsatım yok. Ömrüm koşturmakla geçiyor. Çalışmıyorken hani koşturuyordum biliyorsunuz işte merdiven siliyordum. Burada topladım. Yine bunlara bakabiliyordum. Camı açıyordum. Giriyorlar çıkıyorlardı. Şimdi çoğu hapis gibi oldu. Yiyorlar birbirlerini evde. Bir de çalışınca tamam iyi kötü ay başı geliyor. Ama bu sefer de işini yapamıyorum. Bir kediyi kısırlaştırdım günlerce, şu yavrum hapis kaldı evin içinde. Böyle işte. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Oğlum orayı değil, kumu kapatacaksın kumu. <laughs> Uyuz oğlum.